Evet efendim, KAGİDER Başkanımız Gülden Türktan'la sohbete kaldığımız yerden biz devam ediyoruz. Özellikle en çok ihtiyacı olan şey, parayı bulursunuz bir şekilde, hani eşinizden onu ikna edersiniz, ailenizden bir şekilde bir sermaye bulursunuz. Küçücük bir atölyede başlarsınız ama ben bunu nasıl büyütebilirim, nasıl yönetebilirim? Çünkü sermayenin yönetilmesi, işletmecilik hakikaten çok zor bir şey. Orada siz diyorsunuz ki biz KAGİDER olarak mentörlerimizle beraber size gönüllü teknik direktörlük yaparız. Bize gelin, müracaat edin. Biz bu hayallerinizi gerçekleştirmek adına sizin elinizden tutarız diyorsunuz. Bu da tabii çok süper bir şey. Yani en çok ihtiyacı olan şey insanların moral motivasyon. Bu da sizde fazlasıyla var. Şimdi bu konuyla ilgili bir takım çalışmalar ve araştırmalarınız var. Grafikleri ben rica edeyim yönetmenimden.
Tabii.
İlker onları bir ekrana versin. Bunun üzerine biraz konuşalım istiyorum. Evet, örneğin şu anda projeye katılmaya dair görüşler ekranımızda efendim. Burada sizin bu projeye dahil olabilmeniz için, bu projeye katılabilmeniz için neler yapmak gerekir? Bunun üzerinde bir konuşalım.
Şimdi bir kere ölçümleme bizim için çok değerli. Bir proje yapıyoruz ama o proje hakkında katılanlar, mentörler, mentiler ne düşünüyorlar, ne buldular?
Evet.
Eğer bir şey bulmadılarsa çok da emek sarf etmeyelim. Çünkü bu ciddi bir bütçe. Avrupa Birliği'nden alınan bir 100 bin euro var.
Doğru.
KAGİDER'in koyduğu bir 30 bin euro var. Yaklaşık bunlar. Onun dışında da 20 tane KAGİDER üyesinin bilabedel koyduğu bir çalışma, gönüllü olarak yaptığı çalışma var. Bu kadar emeğin karşılığında ne yaptık? Bu grafikler onu anlatıyor.
KAGİDER'in projeyi sürdürmesine ait görüşler var. İkinci grafiğimiz. Onun üzerine bir konuşalım.
Evet.
Burada da aynı şekilde
84.
çok ciddi bir oran.
Bence çok anlamlı, mutlaka sürdürülmeli diyor gençler.
Proje hangi alanlarda gelişime destek olduğu ile alakalı bir grafiğimiz var. Buradaki oranlar da ilginç.
Satışları arttı, yönetim becerilerine, kendine güveni arttı, müşteri yönetimine yaklaştı, pazarlamada nasıl bir pazarlama yapabileceği konusunda çalışmalar oldu. Bu da çok, yani yeni bir bilgi almadım, sıfır.
Bir de demirbaş ya da sermaye yapında bir değişiklik oldu mu grafiği var.
%76'sı muhakkak sermayemde ve ofis donanımında bir etap atlıyor, organik bir büyüme yaşıyor. Bu da çok gurur verici bir gelişme.
Bunlar hep aslında güzel şeyler. Ofislerde bir değişme oldu mu ofis yapısında?
Yani hepsi aynı kategoriye giremiyor. Biri depo tutuyor, biri ofisini büyütüyor, biri daha iyi yerde bir ofise çıkıyor. Hepsinin farklı gelişmeleri var. Aynı grafikte toplanıyor. Bir organik atlama diye açıkladım ben.
Ama bu grafiklerin hepsi de şunu gösteriyor Gülden Hanım. Aslında ne kadar doğru bir iş yaptığınızı görüyoruz bundan.
Evet.
Yani siz kendinizi bir anlamda çek etmiş oldunuz.
Evet.
Sizin yaptığınız projenin ne kadar ayaklarını yere bastığını da göstermiş oluyor.
Evet.
Peki paydaşlar kimler burada?
Önemli paydaşlarımız var. Özyeğin Üniversitesi burada bizim paydaşımız oldu. Hem eğitim açısından. Çok sevgili bir üye arkadaşımız mentörlük eğitiminde destek oldu. Ve ANGİKAD Ankara'daki Kadın Girişimciler Derneği proje paydaşımız oldu. Ankara'daki mentörlere daha çok ANGİKAD üyeleri, tabii bizim yönetim kurulumuzdaki eski ANGİKAD başkanı arkadaşımız da mentor olarak çalıştı ama dolayısıyla üçlü bir proje paydaşlığı yaşadık.
Türkiye bir anlamda, Türkiye Avrupa Birliği'ne girmedi. Bu süreç devam ediyor. Hani fazlar açılıyor ama bir anlamda siz KAGİDER olarak kadın girişimcilik konusunda Avrupa Birliği ile çoktan entegre olmuşsunuz.
Kesinlikle. <laughs> Avrupa Birliği'ne çağrılıp soru sorulduğu zaman yani bu gururu yaşıyorsunuz ama çok da ciddi bir sorumluluk yaşıyorsunuz.
Tabii.
Çok güzel. Bir panel düzenledik son ve o panelde Avrupa Birliği'ne siz daha sık gelin dediler. Biz önümüze baktık, bütçe bu kadar sık da Avrupa Birliği'ne gelmemiz mümkün mü diye ama gerçekten gurur verici. Avrupa'nın, Türkiye'nin STK'larını bu kadar yakından takip ediyor olması.
Peki çalışma hayatında şimdi özellikle iş dünyasında istihdamda maliyetler çok yükseliyor. Şimdi Avrupa bu sorunu çözemediği için Avrupa'daki pek çok sanayi kuruluşu Çin'e gitti. İşçiliğin daha ucuz olduğu ülkelere doğru aktı gitti.
Ekonomik teori bunu söylüyor.
Şimdi bu yani yapacak bir şey de yok, bunun önüne geçemiyorsunuz.
Akacaktır.
Bu anlamda Türkiye'nin kadınların iş dünyasına daha fazla katılımı ile hani daha nitelikli üretim ve daha maliyeti düşük üretim de gerçekleştirebilir mi? Yani biraz daha niteliği yükseltmek maliyetleri düşürmez mi?
Kesinlikle.
Daha inovatif üretim çünkü bu.
Detaycı, düzgün, dürüst. Yani bunlar istatistiklerde, akademik çalışmalarda ortaya çıkan kadın sıfatları. Ve kadın 70 milyon muyuz, 75 milyon muyuz ben çok bilmiyorum. Zannediyorum yurt dışında yaşayan seçmen Türklerle ilgili bir fark var. 70 milyonuz diyelim. 70 milyon kişinin 35 milyonu erkek, 35 milyonu kadın.
35 milyonun hepsi çalışamıyor. Bir kısmı genç, bir kısmı yaşlı. Çalışabilir nüfusta %30'u diyelim 35 milyonun. Çok düşük bir 10 milyon gibi 3 kere 3, 9, 10 civarında bir sayı var. 10 milyonlu sen gelme, işe girme, sen evde otur dersek Türkiye çok farklı bir yere gelir. Nereye gelecek? Bir Avrupa ülkesinde 35 milyonluk bir ülkenin yanına gidecek, altına gidecek.
Tabii.
Yani çok başarısı biraz üstüne gidecek ama 35 milyonluk bir ülke olacak. Onun için kadını iş hayatında görmemek diye bir şey mümkün değil.
Kadını iş hayatından çektiğiniz anda bu fabrikalar sanki altında birer tekerlek varmış gibi hop başka ülkelere gidecek gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bir kere istihdam maliyetimiz pahalı. Kadın şu anda %27 daha ucuz çalışıyor erkekten. Ucuz, ucuz çalışıyor, onun için alın da doğru değil. Eşit işe eşit ücret olması lazım ama bir de gerçek var, bir de ihtiyaç var. Kadının aldığı gelir, kadının elde ettiği gelir ya çocuğunun okuluna gidiyor ya kendisinin ve eşinin eğitimine gidiyor. Biraz daha fazla ücret alabilecek bir nesle ulaşmak için ben ne yapabilirim diye bakıyor ve çocuğuna yatırım yapıyor kadının aldığı ücretle. Çocuğuna ilave ders aldırıyor, okul parasını ödetiyor. Ondan sonra da eşine sen İngilizce öğren, sen şunu yap diye eşinin eğitimine para harcıyor, kendi eğitimine para harcıyor. Bu kadar kutsal bir geliri kadından esirgemek son derece ülkenin geleceğiyle ilgili yanlış bir yatırım olur. Ama ben yükseleceğine inanıyorum.
Bu %20 düşük olmasının sebebi ne ücrette kadının?
Dünyada da öyle bir şey var. Son hatırladığım Amerika'da yapılan çalışmada 17 kadın erkekten daha düşük alıyor.
Hı hı.
Bu da kökleşmiş bir yanlış diye düşünüyorum. Ama eşit işe eşit ücret deniyor. Aa, sizin işiniz eşit değil denip hemen bir daha az ücret verme imkanı doğuyor. Türkiye'deki en klasik bakış açısının içinde ya sen ev bakmıyorsun, ev geçindirmiyorsun, erkek olan çalışma arkadaşına zammı verelim. Sen zaten geçiniyorsun, eşin de geçindiriyor, sen ikinci gelirsin aile için diye bakan pek çok bakış açısı var. Ama ben bunun doğru olmadığını kesinlikle söylememe rağmen kadının kazandığı 1 liraya saygı duyuyorum ve daha da artması gerekir. 1000 liraya da kazanması, 10 bin liraya da kazanması, muhakkak kadının para kazanması ülkenin geleceği için çok önemli bir yatırım dediğim gibi. Çünkü kadın bunu ya tasarrufa yöneltiyor ya eğitime yöneltiyor.
Biz mesela kendi hayatımızdan da bunu aslında söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde. 20-22 yıldır ben bu işi yapıyorum. Hani hep yapım yardımcılarım erkekti. Bugün 3 yıldır bir bayanla çalışıyorum. Ama şunu gördüm. 3 kişilik erkek yardımcılarımın yaptığını bir kişilik bayan tek başına yapabiliyor bugün.
Gülcan Kavak Salman, teşekkür ederim buradan da kendisine. Şimdi o yüzden dedim ki bugün sanayicilerle konuştuğunuz zaman, mesela Çalışma Bakanı'yla konuşuyorlar, Başbakan'a, Ekonomi Bakanı'yla sohbet ederken maliyetler çok yüksek, işçilik maliyeti çok yüksek, biz bunları artık fabrikalarımızı gidelim yurt dışına mı taşıyalım, biraz orada teşvik verin, destek olun diyorlar ya. Aslında onlara şunu söylemek lazım. Kadınların iş gücündeki sayısını artırdığınız anda ortalama maliyetiniz düşer.
Ortalama maliyetiniz
Çünkü 2-3 kişinin yaptığı bir işi bir kadın tek başına yapabilir. Eğer bu maden işçiliği değil tabii ki yani. Beyninizi kullanabileceğiniz, aklınızı kullanabileceğiniz, ellerinizi kullanabileceğiniz işler.
Benim KAGİDER Başkanlığımla Sayın Fatma Şahin'in bakanlığı aşağı yukarı aynı tarihlerde başlıyor.
Hı hı.
Ve 22'lerden kadın istihdamı 22 idi. Şu anda 27'ye çıktı. 5 puan arttı. Bunu gözle görüyoruz ve ekonomiye katkısını görüyoruz. Bunu arttırdıkça büyüyeceğiz. Bunu arttırdıkça tasarruf yapacağız. Bunu arttırdıkça farklı bakışı yakalayacağız. Aynen sizin dediğiniz gibi o kadar özveriyle çalışıyor, o kadar detaya hakim, o kadar kronolojik sıraya hakim. Bunları bir STK başkanı olarak ben söylemiyorum. Bütün yapılan araştırmalar söylüyor. Kadın nasıl bir özellik getiriyor şirketinize, getirebilir, getirdi diye. Hangi araştırmaya bakarsanız bakın, Forbes üstünde Avrupa'da yapılan, Amerika'da yapılan çok saygın bankaların, McKinsey gibi araştırma kuruluşlarının yaptığı bütün çalışmalarda kadın çalıştıran iş yerinin daha başarılı olduğu görünüyor. Çünkü bir tasarruf, sadece maaşı düşüklüğünden değil, bir tasarruf sizin demin dediğiniz.
Tabii. Yapılmayan harcamalar da bir anlamda gelir gibidir iktisatta.
Aynen, aynen. Ve de Amerika'nın bu son krizinde ortaya çıkan Lehman Brothers ve Sisters olsaydı acaba hayatta kalır mıydı? Evet kalırdı diye <laughs> bir konu var. Yani sadece erkek görüşüyle çok bir yere bakıyor şirketler. Kadın görüşü o şirketin içine girince gerçekten ufuk açılıyor. Aa, farklı ne diyorsun ya falan deniyor ama o farklı, o tasarruf amaçlı, özverili çalışmaya her şirketimizin ihtiyacı var, ülkemizin de ihtiyacı var.
Peki yeni projeler, bu Avrupa Birliği projeleri, bu mentörlük projeleriniz ve yeni bundan sonra devam edecek projeler ne? Sizin KAGİDER olarak 2014'te de eminim yine moral ve motivasyonu yükseltecek işlere imza atacaksınız.
Çok istiyoruz mentorluk projemizi tekrarlamak ama Avrupa Birliği'nde açılmıyor. Bir başka sponsorla bunu tekrarlayabilmek ve kadınlara başarı yazdırabilmek istiyoruz.
Neler peki bundan sonraki hedeflerde 2014 yılında neler planlıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Rakamsal olarak ülkemizin bir sorunu var. Kadın istihdamını %30'du, 33'tü, 35'ti. Şimdi 38 konuşuluyor. Kadın istihdamını %40'a çıkartma istiyoruz. Bunu hükümetimizden talep etmeyi istiyoruz. Bizim hedefimiz %40.
Yine Anadolu yollarında sizi göreceğiz herhalde, değil mi?
Evet ve Anadolu'ya çok ilgimizi kurarak, Anadolu'daki kadının gücünden yararlanarak, Anadolu'daki kadının ekonomiye katkısını görerek.
<laughs> Şimdi yine Anadolu gezilerimizde özellikle belediyeler sosyal sorumluluk projelerinde, sosyal belediyecilikte mikro kredilerle ve daha pek çok destekle şehirlerindeki kadın girişimcileri destekleme yönünde çalışmalar yapıyorlar. Aslında bu projelerle KAGİDER'in evliliği, beraber ortak hareket etmesi, ortak bir takım yeni projeler çıkartmak, hani şimdi siz konuşurken aklıma geldi benim.
Bunu kesinlikle alkışlıyoruz. Fakat hemen bir negatif yorum da yapayım. Bunların bazıları da, yani kadın parayı muhakkak geri döndürüyor. Kadın aldığı her kuruş krediyi ödüyor. Acayip bir istatistik var kadınların geri ödeme istatistikleri içinde erkeklere göre. Fakat istenilen amaca ulaşıyor mu? Biz KAGİDER'de girişimciliği desteklemek istiyoruz. Çok mikro krediyle çok büyük bir iş yapamıyor. Yani kadın çalışıyor, üretiyor, canla başla, ister tarımsal alanda, ister tekstil alanında, ister kendi düşündüğü alanda. Şimdi boncuk falan da çok başarılı ürünler çıkarıyor tüm Türkiye. Bunları yapıyor ama sürdürülebilir bir şirket olmuyor. Oğlunu askere gönderiyor, evlendiriyor ve iş kapanıyor. Mikrokredinin öyle bir sorunu var.
Belki mentörlüğünüz oralarda devreye gidebilir. Yani o şirketin daha sürdürülebilir, şirket demeyeyim artık onun, o küçük fikrin daha sürdürülebilir olması için, belki bir şirkete dönüşmesi için.
Aynen, kooperatiflere veya şirkete dönüşmesi, belediyelerin, valiliklerin, yörel yönetimlerin burada biraz daha destek olabilmesi için muhakkak daha daha değişik protokollere ihtiyaç var.
Anadolu şehirlerine giderken, özellikle bir şehre giderken öncelikleriniz ne oluyor sizin? Yani örneğin Gaziantep'e mi gitmeyi tercih ediyorsunuz? Yoksa oraya giderken kriterleriniz, kıstaslarınız ne oluyor seyahatlerinizde?
Bundan sonra tercih edeceğiz. Öncelikle bir proje partnerimiz var, Garanti Bankası. Garanti Bankası'yla pek çok ile, yani gittiğimiz başka proje partnerlerimiz de var. Vodafone, onlarla da şehirlere gidiyoruz. Keza Bakanlığımız, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla da
Fatma Şahin zaten çıtayı çok yükseltti bu konuda.
gittiğimiz şehirler var. Öncelikle şehirlerde aradığımız daha çok kadına hitap edebilmek. Ne kadar kadına farklı bir şey. Yani televizyonu dinliyorlar, görüyorlar ama sizin orada söylediğinizi de Bizzat birebir canlı görmek onlar için son derece farklı etkiler yapıyor. Gelen kadınların yorumlarından söylüyorum. Ben diyor bunu diyor biliyorum diyor. Ben yapabilirim diye düşünüyorum ama diyor siz söyleyince ben şimdi kendime güvenim daha fazla arttı diyor. O kürsüden siz yapabilirsiniz dediniz. Maz engeline takılmayın, yapabilirsiniz, yapabilirsiniz dediniz. 3 kere konuşmanızda ben şimdi şirketimi kapatıyordum. Hayır, geri döneceğim ve yapabilirim diye düşünüyorum. Biraz daha pazarlamaya yoğunlaşacağım. Eksiğim buydu, yapacağım diyor. Yani bu ilişkiyi, bu geri dönüşü dinlemek son derece heyecanlı şehirlerde. Fatma Şahin Gaziantep adayı.
Evet.
Gaziantep'e gideceğiz herhalde.
Bence ilk ziyaret edeceğiniz şehir orası olacak gibi geliyor.
Başka bir... <laughs>
Mesela orada da bir şehirde kadın girişimcinin olması sanki o şehirdeki hani küçük küçük kadın girişimci adaylarının da sahiplenileceği gibi bir his uyandırıyor bende.
Kesinlikle işte bu böyle bir ilişkilendirme var.
Aslında hani çok iyi oldu. Yani Özlem Hanım'ın Aydın'da belediye başkanı olması, Fatma Hanım'ın Gaziantep'te aday olması, Yalova Valimizin bir bayan olması, hani o şehirlerdeki hani öncelikler arasına kadınları da sokuverdi işin içine.
Valimiz. Kesinlikle, kesinlikle rol model olarak bunlara ihtiyaç var. Yani böyle kadınları gördüğümüz zaman güçleniyoruz. Yalova'da çok başarılı bir kadın girişimciliği, kadın bahçeciliği, kadın girişimleri bilhassa tarım alanında görüyorum. Hani valiyle yüzde yüz ilgili midir bilmiyorum ama bunun ilgisi var diyor akademik çalışmalar. Özgüvene pozitif etki ediyor. İlla valiyle tanışmış olmayabilir oradaki tarım yapan kadın. Ama zaten kadın tarımda iyiyken imkanını, özgüvenini yakalıyor bunları görünce.
Peki o okur yazarlıkta ve hani sadece iş dünyası alanında değil, hani çalışma hayatına hani emeğiyle katılıp eğitimini alıp katılan kadınlara baktığınız zaman oradaki tablo nasıl?
İstihdam dünyasındaki istihdam dünyasına çok güveniyoruz.
İstihdam dünyasındaki, evet.
İstihdam dünyasında kadın çok daha başarılı kadın girişimciliğinden. Kadın Girişimciler Derneği Başkanı olarak bunu söylemeliyim. Girişimcilik daha riskli, daha kadına uzak diye tutulan, bizim dernek olarak yıllardır hayır böyle değil yapılabilir dediğimiz. Ama istihdam içinde kadın eğitimden geliyor istihdamın seçimi. Sizin işveren bakıyor, ne eğitimi aldınız diye soruyor. Şu eğitimi aldım deyince tamam bu kadına da imkan sağlayalım diyor. Bu süper bir engelsiz öngörü. Madem doğru bir eğitimi var bu kadına imkan sağlayalım diyor ve Türkiye'de gurur verici bir rakamımız vardı. Dünyanın en fazla kadın CEO sayısı 13.
Hani bizim parlamentomuzda %14 kadın var. Ama %13'ü CEO'ların Finlandiya'daki CEO kadınlar yakalamış, %13'ü kadın. Türkiye'nin 12 idi. Dünya ikincisi veya üçüncüsüydü CEO sayısında.
Türkiye'de %12 ile ikinci sıradayız gibi.
İkinci veya üçüncü sırada.
İlk üç içinde.
13'ten, evet ilk üç içinde 13'ten bir puan aşağıda. Gurur verici bir rakam kadın CEO sayısı. Dolayısıyla şirketlerin kadına verdiği önem ve kadını ön plana çıkartmasını CEO sayısında gördük. Ama bu şu anda düştü 9'a. Ama bu da iyi bir rakam.
Çok iyi rakam ama dünya ortalamalarının çok üzerinde.
Çok iyi bir rakam.
Yani siyasette ve diğer alanlarda belki gerideyiz ama yani üretimde, yani bilfiil şirketlerde yönetim katında kadınlar aktif. Peki bu kadınların girişimci kadınlara desteği ne durumda?
Süper.
Hadi biraz öz eleştiri yapalım.
Şu
İyi mi?
iyi.
Karne nasıl?
Bayılıyoruz onlara. Onların da bizimle hiçbir sorunu yok. <laughs> Yeni olarak tüzüğümüzü değiştirdik. Bütün kadın CEO'larımızı derneğimize üye olarak bekliyoruz.
Ha, bu güzel.
Ve el ele başarıya daha iyi gideceğimize inanıyoruz. Hani şu ana kadar hiçbir kadın CEO ile ilgili hiçbir şikayetimiz olmadı. Yaptığımız ortak projelerde kadın CEO ile, Nafiz Bey duymasın, <laughs> kadın CEO ile yaptığımız projelerde de çok büyük başarılara ulaştık. Paydaşımız şirketin başkanı kadın olunca.
Ama Nafiz Karadere de zaten şimdi kulakları çınlasın. O da kadın girişimciler konusunda yıllarca yıllarca emek harcıyor.
Süper bir.
Bence çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Hatta o sayının artması bir anlamda hakikaten doğru bir iş yaptıklarını da gösteriyor baktığınızda. Tabii kadın yöneticilerin aktif olarak girişimcilere destek olması bir anlamda bu siyasetteki ve üretimdeki kadının sayısını da artıracak.
Kesinlikle. Garanti
Yani çalışan kadın değil, şirket sahibi kadın.
Aynen akar oradan zaten.
Tabii.
Yani girişimciliğe gelen kadın istihdam içinden geliyor. Tamam evinden de geliyor, tamam ailesinden kalan hisse veya parayla da geliyor ama en çoğu istihdam içinden geliyor. Onun için geleni de desteklemek durumundayız. Geleni de kucaklamak durumundayız diye baktık. Nafiz Bey'e geri döneyim. Bir uluslararası bankacılık konferansına konuşmacı olarak davet edildim. Garanti Bankası'nın KAGİDER'le birlikte yaptığı projelerin başarısı dünyaya örnek teşkil edecek bir noktada.
Peki bu alkışlanacak. Peki
Zaten ödül de aldılar bana.
iş dünyasındaki kadınlar şunu deme oranı nasıl? Ben artık kendi şirketimin sahibi olayım. Yani artık genel müdürüm, ihracat müdürüyüm, ithalat müdürüyüm. Ama artık ben de bu üretim kervanına patron olarak katılabilirim, girebilirim. Bu erkeklerle kafa kafaya mücadele edebilirim diyen kadınların oranı nasıl?
Şimdi kadınların şöyle bir özelliği var. Burası ekonomi televizyonu. <laughs> Kadınlar tasarrufa ve riskten uzak duruyor. Bu da yine akademik araştırmalar söylüyor. Kadın daha az risk alarak yaşıyor.
Daha garantici.
Daha garantici. <laughs> Ama daha fazla tasarrufa yönelmek istiyor. Yani parayı tasarruf ediyor. %12 olan CEO'muzun bir emekli olan erkek CEO'dan daha fazla parası olduğunu ben tahmin ediyorum.
Ha, daha iyi yatırım yapıyorlar o zaman.
Akademik çalışmalar. Daha iyi yatırım yapıyor.
Geleceğe daha iyi yatırım yapıyorlar.
Daha tasarruflular, daha sıkı eller.
Çok fena bir şey öğrenmiş olduk bugün var ya. <laughs>
<laughs> Onun için de girişimcilik yapmaları, girişim kurmaları son derece doğal ve yapabiliyorlar. Yani ben işini bırakıp yapmıyor.
Ama işini bırakıp yapmıyor herhalde, değil mi?
O hayali kuruyor, o kurguyu kurguluyor. Girişimciliğin en önemli özelliği kurgulanması. Yani bizim bu mentor projesinde de kurguya katkı verebilmemiz. Sizin bir şirketiniz var, o şirketiniz daha iyi nasıl yönetilebilir? Sizin şirketinizin pazarlama alanında, üretim alanında, finansman alanında daha iyi ne yapması lazım? Tüm bunlara bakan. Kadın da bu kurguyu yavaş yavaş kuruyor. Ben emekli olduğumda veya bir kariyer planlaması, ben bu şirketten ayrıldığımda şöyle bir şey yapayım diye başlıyor.
Peki kadınların çalıştığı, yönetici olduğu şirketlerde daha çok tasarrufa eğilimli olduğu bir tespit değil mi? Bir araştırma mı bu? Bir tahmin mi?
Hayır, kadınların kendi gelirlerinin daha fazlasını, evet, daha iyi yönettikleri, daha az risk alarak yöneterek daha çok tasarruf etmeye çalışıyor.
Daha iyi yönettikleri. Peki kendi hesabında tasarrufu ön plana çıkaran kadın CEO ya da yönetici şirketi içinde aynı şekilde davranır mı?
Öyle davrandı.
O zaman kadın şirket...
Daha iyi ekonomik neticeler getirdi. En aşağı 5, hepsi evine.
Şimdi erkek yöneticiler beni aforoz edecekler, aforoz edecekler. Sen nasıl böyle şeyler yaparsın diye. Şimdi o zaman kadın girişimci ya da kadın yönetici, pardon özür dilerim, kadın yönetici bir şirketin başındayken daha o anaç tavrıyla şirketin daha çok karlı olabilmesi için giderlerini daha iyi yönetiyor diyebiliriz.
Evet diyebiliriz.
Bu bir araştırma sonucu.
Bunu sizle ben söylemiyoruz, suçlu olarak biz kalmayalım.
Yani bu bir tahmin değil, bu bir araştırma sonucu değil mi?
Bu 5 tane ayrı araştırma sonucu. Bir tanesi McKinsey, bir tanesi Credit Suisse. Uluslararası pek çok araştırma kurumu veya banka yaptıkları araştırmalarda bunu ortaya çıkarıyorlar.
O zaman niye gidip kendi şirketini kursun ki? Zaten çalıştığı şirketi kendi şirketi gibi benimseyen bir anlayış var.
Aynen.
Buradan bunu çıkartabiliriz.
Aynen. Aynen. Hem özverili hem de kabulü daha fazla çalışıyor.
Çok keyif aldım.
Sağ olun.
Ama bitti.
<laughs> Öyle.
<laughs> Siz araştırmalarınızı yapın. 2014 yılında da ilginç sonuçlara varacaksınız gibi geliyor. Ama sanki Anadolu'da yönetici kadınlarla çok fazla diyalog içine gireceksiniz ve bu defaki kilometreli taşları daha anlamlı olacak gibi geliyor 2014 yılında.
Umarım öyle. Çok yani bizim de yeni projelerimiz var.
Ve çok ciddi desteklere ihtiyacınız var.
Henüz açıklayamadığımız.
Bu konu gerçekten desteklenmeli.
Evet.
Sadece Avrupa Birliği tarafından değil, Türkiye'deki erkek girişimciler biraz Hesabı kitabı iyi yapmak istiyorlarsa kadınlarla işbirliği yapsınlar diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gülden Türktan, KAGİDER Başkanı, verdiğiniz bilgiler ve sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Süper.
Evet efendim, Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Bu yoğun gündem içinde farklı bir bakış açısıyla iş dünyasına, kadın girişimcilere ve kadın yöneticilerin bugün ekonomiye sağladığı katkıyı konuşmaya çalıştık. Türkiye'de güzel işler oldukça biz buradan bunu tekrardan anlatacağız, duyuracağız. Sizler de bizi izlerseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.
Uzaklarda aramayın.